Konuşurken şimdi de Tayvan konusu dünya gündeminde ilk sırada yerini almaya hazır. Elbette sadece Çin için değil, bütün dünyayı yakından ilgilendiren bir mesele. Uçak şu anda Güney Çin Denizi'nde ilerliyor. Konuşalım şimdi. Emekli Tuğgeneral Profesör Doktor Esat Arslan yayın konuğumuz. Esat Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Ee, Nurdan Hanım çok teşekkür ediyorum. Ee, beni şeyde Makedonya'da yakaladınız ama ben de bunu takip edenlerden birisiyim.
Öyle mi? Hocam uçak ilerliyor gibi görünüyor. Ne dersiniz? Biz gidecek mi gitmeyecek mi diyorduk.
Ee,
Bir anda program açıklandı. O listede yoktu. Dört ülkenin yanında Tayvan'ın ismi, belki Amerika Birleşik Devletleri geri adım attı. Zaten Ukrayna meselesi yüzünden dünya karışık bir vaziyette derken ama uçak gidiyor.
gidiyor. E, bence çok güzel söylediniz. Her gün bir önceki günü aratan bir evreye girmiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Sevgili izleyicilerimize bunu anımsatalım. Öyle bir günkü Eymen Zevahiri'nin A B D tarafından öldürüldüğü, Kosova krizinin şimdilik bir ay ertelendiği, Irak krizinin yükseldiği bir günde bugün salı günü, salı günü de biliyorsunuz bize göre salı sallanır derler.
Evet. Hı hı.
Ama niye biliyor musunuz? Ee, şunu açık yüreklilikle koyalım. Biliyorsunuz Mart ayında, hemen geçtiğimiz Mart ayında efendim bir Çin uçağı Boeing yedi yüz otuz yedi düşürülmüştü.
Hı hı.
Düştü mü, düşürüldü mü bugüne kadar son derece meşkuk ve bu bölgede e, bu China Eastern e, Hava Yolları'na, yani Çin Güney Hava Yolları'na ait yolcu uçağın pilot kabinindeki bir kişi tarafından düşürüldüğü, e, kara kutu zaten açıklanmadı biliyorsunuz, Çin'den haberler almak son derece şey.
Hı hı. Zor. Hı hı.
E, Çin'de soruşturmanın devam ettiğini, e, burada Çin'in hemen güneyinde Kunming ve Guangzhou e, kentleri arasında olduğunu söyleyelim. Ve yüz otuz iki tane yolcu ve mürettebattan hiç kimse kurtulmadı.
Hı hı.
Yani e, bu e, Amerikalı yetkililer bunu sonra işte Wall Street Journal'a e, şey yapıldı, Mayıs ayında tartışıldı. Hatta enkazdan çıkarılan uçağın kara kutusunun, yani uçuş kayıtlarının, biliyorsunuz sadece sivil uçuş, uçaklarda vardır. Birinin uçağa dik açıya yakın bir dalış talimatı verdiğine dair e, yazılar yazdı. Tabii ben bunları ciddiye alıyorum. Tabii bunun haberleri üzerine biraz evvel söylediğiniz gibi üç yüz bin kişi bu uçağı takip ediyor.
Hı hı.
Yani e, Nancy Pelosi de bir başkasıyla ifade edelim. Amerika'nın evet üç numarası, fakat e, şu kadarını söyleyelim. Yani büyük karıştıranlardan da bir tanesidir. Yani Temsilciler Meclisi'nin e, başkanıdır. E, ve Türkiye'ye karşı da öyle hayır hah durumda da bulunmamıştır. Onu da söyleyelim. E, Nancy Pelosi'yi e, yani özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri John Kirby'nin ortaya çıkıp efendim e, bizim tarihsel tek Çin politikamız değişmedi. Yani tabii ki biz bunun Tayvan'ın ayrı bir ülke halinde biz tanımadığını, yani Çin'in yanında durması şey e, Pekin yönetimi e, e, dedi ki yani e, eğer ziyaret edersen Çin ordusu da boş durmayacak dedi.
Hı hı. Evet.
İşte buradan dananın kuyruğu burada kopuyor Nurdan Hanım. Yani e, bunun e, uluslararası ajanslara girdiğiniz zaman, baktığınız zaman Çin savaş uçakları da Tayvan Boğazı'nın sınır hattı yakında.
Evet. Hı hı.
Hatta bazı e, kanallarda çok da güzel bir şekilde plajların e, üzerinden tank birliklerinin şey yapılması. Bir kere ben e, söyleyeyim, iki bin on beş yılında beni davet ettiler. Çin'e gittim, Pekin'e gittim.
Hı hı.
Askeri e, cenah beni davet etmişti. Dolaştım, uzun da bir süre dolaştım. Bir kere Amer- Çin'deki iki tane şeyi gördüm. İki tane nefreti ayan beyan bütün herkesin suratlarında. Çünkü askeri cenah beni dolaştırdı. Çoğunlukla işte generallerin şeyine muhatap oldum.
Hı hı.
Ve e, müzelerde özellikle Amerika'nın on beşe yakın uçağını düşüren bir e, uçağın, işte tabii pilot şu anda yaşamıyor.
Hı hı.
Onun önünde resim çektiren e, o generallerin, e, Çin generallerini gördüm. Yani hakikaten iki tane nefret var dedim. Birincisi Japon nefreti, ikincisi ise Amerika Birleşik Devletleri nefreti.
Amerika, evet.
Yani e, bunları gözden uzak tutmamak lazım. Şimdi e, tabii e, şey e, Amerika Birleşik Devletleri özellikle e, iki tane kadın çok önemli. Bir Kamala Harris ve biliyorsunuz e, yine e, Mitsotakis'in o e, şeyinde konuşmasında otuz yedi defa ayağa kalkmaları falan.
Hı hı. Kongredeki. Hı hı.
Hakikaten ben bu büyük karıştıran veya da büyük karıştırhane diyeyim. Bu iki tane kişi, iki kişi hakikaten e, dünyayı karıştırıyor. Niye biliyor musunuz? Yani baktılar ki, aa dediler ki ya ne kadar güzel ballı börek. E, biz işte e, Rusya ile gördüğünüz, hep gördük onu.